Bir araba arkadaşlar أشوف الماكينة دي غير حديقة.
Bizim aramızdan çıkan çiçek gibi, gül gibi, siyasetinde kirlilik hiç görmediğim, gerçekten de komşu olmaktan iftihar duyduğum Hikmet Başak'ın da seçilmesi için elimizden gelen her türlü...
Bu aday kardeşimiz şu anda meydanda. Sizin desteğinize ihtiyacı var. Sizin <clears throat> gayretinize ihtiyacı var. Sizlerin birliğine ihtiyacı var. Biz ikisi iki vekil, yani ben de vekil, başkanım da vekil. İkimiz onun abisiyiz. Biz abiliğin gereğini yapacağız. Sonuna kadar yanında olacağız. Biz canla başla, vekilimiz Ahmet Akay'la beraber, belediyemizle beraber, bütün imkanlarımızla beraber bu kardeşimizin yanındayız, olmak zorundayız. Başka izahı yok. Bize yakışır mı? Bu kadar yol gitmişiz, bu kadar tecrübe yaşamışız, bu işin bayraktarlığını yapmışız. Bizim işimiz kardeşimize sahip çıkmak, partimize sahip çıkmak. Burası her zaman bir destan yazmıştır ve bu destanı tekrarlayacak. Ben onu görüyorum. Bizim işimiz saatsiz, dakikasız, günsüz, gecesiz, dediğim gibi kenetlenip partimizi birinci parti yapacağız. Adayımızı milletvekili yapacağız.